Kapı tencere kollarını kapı kollarını dezenfekte ediyoruz.
Nasıl yaptığını da söyle. Neden yaptığını.
Biz mikroplar ölsün yanarak. Tabi bunu yaparken evinizi yakmayın. Bu alkol, bu iyi yanmıyor bu kolonya. Daha iyi yanan alma.
O şey mandalinalı. Bu saf alkol herhalde değil mi? Kolonya bu. Elindeki. Az önceki mandalinalı.
Kolonya zaten. Kolonyanın yüzde yetmişi alkoldür zaten. Görüyorsun yanıyor.
Evet.
Dur oğlum bir tane.